Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fakat kendilerine iyilik geldiği zaman işte bu bizim hakkımızdır dediler. Başlarına bir kötülük gelince de işte bu Musa ile yanındakilerin uğursuzluğu yüzünden dediler. İyi bilin ki onların uğursuzluğu Allah katındandır. Lakin çoğu bunu bilmezler. Ve sen büyülemek için her ne mucize getirirsen getir, biz sana inanacak değiliz dediler. Biz de kudretimizin ayrı ayrı alametleri olmak üzere başlarına tufan, çekirge, haşereler, kurbağalar ve kan gönderdik. Yine inat edip direndiler ve çok mücrim suçlu bir kavim oldular. Ne zaman ki azap üzerlerine çöktü dediler ki ey Musa! Bizim için Rabbine dua et. Sana olan ahdi hürmetine eğer bizden bu azabı kaldırır uzaklaştırırsan yemin olsun ki sana kesinlikle iman edeceğiz ve İsrailoğullarını seninle birlikte göndereceğiz. Ne zaman ki belli bir süreye kadar onlardan azabı kaldırdık, derhal yeminlerini bozdular. Biz de ayetlerimizi inkar ettikleri ve onlara kulak vermedikleri için kendilerinden intikam aldık da hepsini denizde boğduk. Ve o hırpalanıp ezilmekte olan kavmi de yeryüzünün bereketle donattığımız doğusuna ve batısına mirasçı yaptık. Ve böylece Rabbinin İsrailoğullarına olan o güzel vaadi sabırları yüzünden gerçekleşti. Biz de Firavun ile kavminin yapa geldikleri sanat eserlerini ve diktikleri binaları yerle bir ettik.